Merakla beklenen SOLIDWORKS iki bin yirmi beş parçalardan montajlara, teknik resimden işbirliğine kadar pek çok yenilik ve geliştirmelerle birlikte geliyor. İşte sizler için derlediğimiz SOLIDWORKS iki bin yirmi beşteki en dikkat çeken on yenilik sizlerle. Bir modeli tekrardan oluşturduğunuzda eksik referanslar veya kopuk ilişkilendirmeler olması muhtemeldir. Artık bunlar için tedirgin olmanıza gerek yok. Çizim ilişkilendirmeleri ve boyutları yeniden ekleme yeteneğiyle bunu rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Çoklu gövde parçalarının kesim listesi özelliklerini düzenleyebilmek her zaman faydalı olmuştur. SOLIDWORKS iki bin yirmi beşte dilediğiniz veya tüm öğelere kopyalamak için belirli özellikleri seçebilirsiniz. Bu özellik kesim listesi olan parçalarda fazlasıyla zaman kazandıracaktır. Bu arada büyük tasarım modunda montajları daha hızlı düzenleyebilmeniz için seçim hiyerarşisini çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. SOLIDWORKS A P I ile Visualize kullanarak foto gerçekçi görseller oluşturmayı otomatikleştirebilirsiniz. Eş zamanlı oluşan üç boyutlu gerçekçi grafiklerle müşterilerinizi etkileyerek harika içerikler oluşturabilirsiniz. iki bin yirmi beşte birlikte artık CircuitWorks bütün SOLIDWORKS kullanıcılarına açıldı. Diğer taraftan I D X dosyalarını kullanarak ECAD'den SolidWorks'e V R S şekillerini ve harici bakır özelliklerini içe aktarabilirsiniz. Böylece P C B'de daha ayrıntılı bakır bilgilerini, kütle, termal yapı ve hatta elektromanyetik analizleri dahi yapabilirsiniz. Daha hızlı, daha esnek üç boyutlu ölçülendirme ve toleransın keyfini çıkartın. Çizim boyutlarından DimExpert boyutlarını oluşturmak da mümkün. Ayrıca yeni geliştirilmiş Step iki yüz kırk iki dışa aktarma ayarlarıyla da üretim bilgilerinizi rahatlıkla iletebilirsiniz. Teknik resim detaylandırmaları her zamankinden daha da iyi ve manuel çözümlere neredeyse ihtiyacınız kalmadı. Bulut desteği sayesinde çalışmalarınızın onay sürecini rahatlıkla hızlandırabilirsiniz. Ek olarak malzeme listesi oluştururken tabloda miktar miktar veya uzunluk miktar olarak görüntülemeyi de seçebilirsiniz. Uzun zamandır montaj bilgilerini kopyalarken aynı zamanda montaj ilişkilerini de kopyalamış oluyorduk. iki bin yirmi beşte birlikte gelişmiş ve mekanik montaj ilişkilerini de kopyalayabilirsiniz. Yüzey gövdelerini veya yüzey katı gövdeler arasındaki etkileşimleri de vurgulamak mümkün. Ayrıca büyük tasarım inceleme modunda engelleme algılayıcısı ile etkileşimleri tespit edebilirsiniz. SOLIDWORKS her yıl kullanıcılarına performans önemli yenilikler sunuyor. Silüet yönetimini kullanarak son derece basitleştirilmiş parçalar oluşturabilir ve bunu ana parçayla ilişkilendirebilirsiniz. Bu çok fazla ayrıntı içeren parçalar ve montajlarda önemli performans artışı sağlayacaktır. Bu arada alt montajlardan hiçbirini değiştirmenize gerek kalmadan montajlarınızın en üst seviyesine SpeedPak yapılandırmaları ekleyerek üretkenliği arttırabilirsiniz.
SOLIDWORKS iki bin yirmi beşte birlikte doğrudan topluluklarla bağlantı kurabilir, sektördeki meslektaşlarınızla işbirliği yapabilirsiniz. Gerçek zamanlı bildirimlerle daha güncel kalarak üç D Express platformunun yeteneklerinden faydalanın. SOLIDWORKS P D M yıllardır verilerin güvenli ve emniyetli şekilde yönetilmesine olanak sağlıyor. Bu yıl yenilik olarak SOLIDWORKS P D M artık SOLIDWORKS Connect kullanıcıları için de destek sağlıyor. Parça modelleme artık her zamankinden daha da esnek ve kullanıcı dostu. SOLIDWORKS iki bin yirmi beşte pah kırarken seçim hızlandırıcılarını kullanabilirsiniz. Pürüzsüz, değişken boyutlu radyüsler oluşturabilirsiniz ve son olarak bir sac metal parçanın düz eksenli büküm çizgilerini özelleştirebilir ve büküm çentiklerini otomatik olarak oluşturabilirsiniz. SOLIDWORKS iki bin yirmi beşteki en dikkat çeken on yeniliği sunduk ancak elbette ki geliştirmeler bundan ibaret değil. Daha fazla bilgi için Armada Yazılım'ı takip etmeyi unutmayın.